RABİANAME. Ne muratlar yalan oldu bu yolda. Ne uykular bölündü. Umarsız adreslere yelken açtıkça gönül meçhule düştü yönüm. Kırbaçlar eskittim sırtımda. Prangalar çürüdü inadımdan. Bir kusura esir ettim kendimi. Ar denen hücrede seyretti ömür. Ne eyvahlar edildi bu yangın yerinde. Ne ikrarlar çiğnendi bir bilsen. Tufanlar koptu bir zaman nefsi şehirde. Ummanlar uyudu naçarlığıma, karalar karardı durdu, şafaklar pejmürde, tanlar acizdi atmaktan. Bir kara geceye esir oldu muratlar. Ne feryatlar yükseldi biliyor musun? Nihayetsiz kala kalışlardan ebabiller zuhretti semamda. Kanlı taşlar yağdı hayallerime. Yetmezdi Eyüp'ün sabrı, Hamza'nın kuvveti yetmezdi bu ışıma. Ağladım Yakup gibi hasretine, yokluğun Yusuf kadar sabırlıydı. Ay gülümser bilir misin Rabia? Yarına ümitle bakan gözlere. Özlemekse çok yaman. Şarkıların bilmediği bir makam, kalemlerin daha yazmadığı bir şiir. Özlemek zor, çetin bir gece gibi, acıyı anlamak kadar karışık. Ömür kadar narin ve zaman gibi diktatör.